Merhaba evrensel yolcular. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayatımızda köklü değişimler yapmamızı sağlayacak kuantum düşünce tekniğinden bahsedeceğiz. Evrenin nasıl çalıştığını anladığınızda düşüncelerinizin ve niyetlerinizin ne kadar güçlü olduğunu göreceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Kuantum düşünce tekniği, kuantum fiziğinin prensiplerine dayanan bir yaklaşımdır. Bu teknik, düşüncelerimizin enerjik titreşimlerle evrene yayıldığını ve bu titreşimlerin belirli olayları ve sonuçları çektiğini savunur. Yani düşündüğümüz ve odaklandığımız şeyler gerçekliğimizde tezahür eder. Öncelikle rahat bir pozisyonda oturmanızı veya uzanmanızı isteyeceğim. Derin bir nefes alın. Gözlerinizi kapatın ve vücudunuzu gevşetin. Her nefes aldığınızda vücudunuzdaki tüm gerilimin çözülmesine izin verin. Tüm kaslarınızı gevşetin ve zihninizi sakinleştirin. Şimdi hayatınızda değiştirmek istediğiniz bir niyeti düşünün. Bu bir hedef olabilir, daha sağlıklı ilişkiler, başarılı bir kariyer veya iç huzur arayışı olabilir. Bu niyeti zihninizde net bir şekilde belirleyin. Ne istediğinizi ve neden istediğinizi düşünün. Bu niyetin enerjisini tüm varlığınızda hissedin. Gözlerinizi kapalı tutarak kendinizi bu niyete ulaşmış olarak hayal edin.
Tüm detaylarıyla bu anı zihninizde canlandırın. Kendinizi bu durumu yaşarken görün. Ne yapıyorsunuz? Kimler var etrafınızda? Hangi duyguları hissediyorsunuz? Bu hedefe ulaşmanın tüm detaylarını düşünün ve bu anın keyfini çıkarın. Şimdi bu duruma ulaştığınızda hissettiğiniz mutluluk, memnuniyet ve huzur duygularına odaklanın. Bu pozitif enerjiyi tüm bedeninizde hissedin. Kalbinizden yayılan bu güçlü enerjinin tüm vücudunuzu sardığını hayal edin. Bu olumlu duyguların niyetinizi gerçeğe dönüştürmede ne kadar önemli olduğunu fark edin. Bu niyeti ve pozitif enerjiyi evrene bırakmaya hazırlanın. Şimdi evrene güvenerek bu niyetinizi serbest bırakın. Bu sürecin doğal bir şekilde gerçekleşeceğine olan inancınızı koruyun. Sonuçları kontrol etmeye çalışmadan yalnızca akışa güvenin.
Kendinizi bu sürecin içinde akarken hayal edin. Yavaşça nefes alın ve verin. Bu meditasyonun enerjisini içinizde hissedin ve bu enerjiyi gününüzün geri kalanına taşıyın. Gözlerinizi açmaya hazır olduğunuzda yavaşça açın ve etrafınıza bakın. Bugün hayatınızı değiştirmek için çok önemli bir adım attınız. Bu meditasyonu hayatınızın bir parçası haline getirin ve kuantum düşüncenin gücünü keşfetmeye devam edin. Eğer bu video size ilham verdiyse ve kuantum düşünce tekniğini hayatınıza entegre etmek istiyorsanız yorumlarda deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.